Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben İ M T V'nin iyisi yani İsmail'i. Bugün sizlerle beraber Fenerbahçe'nin yeni orta sahası Sofyan Amrabat transferiyle rebuild yapıyoruz. Faslı futbolcu Fenerbahçe'ye Fiorentina'dan transfer oldu. Bakalım Fenerbahçe bu orta sahayla nasıl bir sezon geçirecek? İsmail Yüksek'le beraber artık iki tane altı numarası var Fenerbahçe'nin. Bakalım Amrabat nasıl bir sezon oynayacak? Nasıl bir performans gösterecek? Hepsini az sonra göreceğiz. Biliyorum Fenerbahçe taraftarının şu an morali biraz düşük. Benim de öyle Osimhen transferi yüzünden. Ama bence takım sağlam. Takımda iyi oyuncular var. bir sekiz numarada ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Benim düşüncem Fred'in yedeği olarak. UEFA listesine yazılmadı. Lig için en azından bir sekiz numara ihtiyaç var. Aynı zamanda da bir sol beke ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Şimdi gelin bir ilk on birimize bakalım. Nasıl başlayacağız Süper Lig'e? Kadromuz bu şekilde. Kalede Livakovic var. Sağda Osayi Samuel, Becao Djiku. Solda Ferdi Kadıoğlu. Onu yollamaya elim varmadı. Ön taraflarında hemen altı numarada Sofyan Amrabat. Solda Fred. Önlerinde Szymański. Sağ tarafta Dušan Tadic. Sol tarafta Saint-Maximin ve forvette Edin Dzeko ile başlıyoruz. Bakalım nasıl bir performans geçireceğiz. Arkadaşlar lütfen videoyu da beğenmeyi unutmayın. Böyle videonun devamı gelmesini istiyorsanız bedava bir şekilde de YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi gelin sene sonuna geçelim. Ve Trendyol Süper Lig'de şampiyon Fenerbahçe olmuş. Fenerbahçe tam tamına doksan beş puan toplamış ve uzun bir süre sonra yeniden şampiyon olmuş Fenerbahçe. İkinci sırada Beşiktaş var seksen dokuz puanla. Üçüncü sırada Galatasaray yetmiş altı puan topladı. Osimhen'de Galatasaray. Antalyaspor'un altmış altı puanı var. Başakşehir'in de altmış puanı bulunuyor. İlk kupamızı aldık. Bakalım Türkiye Kupası'nı alabilmiş miyiz? Türkiye Kupası'nı Beşiktaş kazanmış. iki sıfır finalde Fenerbahçe'yi mağlup etmişler. ikide bir ile devam ediyoruz. Süper Kupayı bu sezon Manchester City kazanmış. Şampiyonlar Ligi'ne baktığımızda Real Madrid Paris Saint-Germain'i bir sıfır mağlup etmiş ve kupayı müzesine götürmüş. Alışık olduğumuz bir durum. UEFA Avrupa Ligi'ne baktığımızda Liverpool kazanmış Villarreal eleyerek. Şimdi Konferans Ligi'nde en az bir yarı final bekliyorum bu Fenerbahçe'den. Şimdi bakalım Konferans Ligi'ni Ajax kazanmış Kulüp Brugge'a karşı. Fenerbahçe ise yarı finalde Ajax'a elenmişiz. Yeni bir Benfica faciası. Yarı finalde Ajax'a eleniyoruz maalesef. Şimdi bir gol krallıklarına bakalım. Orada neler olmuş? Gol kralı Dušan Tadic olmuş. Tadic otuz gol atmış otuz yedi maçta.
Dušan Tadić demek ki şut çekmeye başlamış. Immobile yirmi iki gol atmış. Rashica yirmi iki gol atmış. Osimhen'in yirmi bir golü var. El Nesri de yirmi gol atmış Fenerbahçe'de. beşinci sırada. Başka Fenerbahçe'den futbolcu Szymański'nin on bir golü bulunuyor. Başka göremiyorum. Asist kralında yine Dušan Tadić var. otuz gol ve on dört asistle oynamış Süper Lig'de. Dušan Tadić, Adam Buksa var ikinci sırada on bir asistle. Immobile'nin de on asisti bulunuyor. Osimhen'in de. Szymański dokuz asistle beşinci sırada. İrfan Can Kahveci de beş asist yapmış. Vallahi Fenerbahçe güzel bir sezon geçirmiş. Bir de Konferans Ligi'ne bakalım. Konferans Ligi'nde gol kralı En-Nesyri olmuş. sekiz gol atmış Fenerbahçe'nin forveti. Dušan Tadić yine yedi golle ikinci. Tadić gerçekten istatistikleri parçalıyor. Başka Fenerbahçe'den Cengiz Ünder'in dört golü bulunuyor. Asiste baktığımızda Bergwijn beş asistle birinci. Fred'in toplamda üç asisti var ve dördüncü sırada. Dušan Tadić yine duramamış ve iki asist yapmış. Tadić gerçekten mükemmel bir sene oynamış. Şimdi de gelin bir takım istatistiğine bakalım. Kimler ne kadar gol ve ne kadar asist yapmış. Genel takım istatistiğine baktığımızda Dušan Tadić tam tamına otuz sekiz gol ve on altı asist yapmış. Bu adam gerçekten yaşlanmayı bilmiyor. En-Nesyri'nin de otuz bir golü ve üç asisti bulunuyor. Artı bir yapmış En-Nesyri ve seksen üç rating olmuş. Sebastian Szymański de on beş gol on asist double double yapmış. O da Dušan Tadić gibi. Cengiz Ünder dokuz gol ve altı asisti bulunuyor. Edin Dzeko sakatlanmış ve beş golle durmuş maalesef. İrfan Can beş gol beş asist ve Sofyan Amrabat dört gol bir asist oynamış orta saha oyuncusu için iyi bir rakam altı numara için. Tabii ki daha fazlasını bekleriz her zaman. Ve artı bir ile seksen rating olmuş. Saint Maximin yirmi üç maçta oynamış ve dört gol üç asist yapmış. Ferdi Kadıoğlu'nu söylemeyeceğim. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenmeyi ve bedava bir şekilde YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Hype puanı atarsanız çok sevinirim. Bir dahaki video kadar hepiniz Allah'a emanetsiniz.